Kardeşimin yanına geçeyim.
CHP Haftalık Olağan Yönetim Kurulu toplantısı gerçekleştirildi. Partinin Konaklı Temsilcilik binasında düzenlenen toplantıda konuşan CHP İlçe Başkanı Coşkun Karadağ, önce Alanyaspor'la Trabzonspor arasında oynanan karşılaşma sonrasında yaşanan olaylara değindi.
Geçtiğimiz haftada Alanyaspor'la Trabzonspor arasında yapılan bir müsabakada özellikle nahoş hareketler oldu. Bu hareketler sporun ana karakterine ters bir hareketler. Küfürleşme, ben her zaman kötü söz sahibine aittir diyorum. Ama bizim Alanya'da Cumhuriyet Halk Partisi olarak kırmızı çizgimiz Alanya Spor'umuzdur. Alanya Spor'umuzun başarısını hiç kimse, hiçbir şey gölgeleyemeyecektir. Bu olayları, kötü sözleri söyleyenlere biz tekrar iade ediyoruz ve kulübümüzün yanınızdayız, kulüp başkanımızın yanındayız ve bu olayı da tasvip etmiyoruz, kınıyoruz.
Koronavirüs sürecinde hayat pahalılığının arttığını ve geçim sıkıntısının çok hızlandığını vurgulayan Karadağ, hükümetten özellikle tarım işçilerine ve turizm işçilerinin desteklenmesini istiyorum dedi.
Özellikle korona süreci içerisinde hayat pahalılığı ve insanların geçim derdi çok çok hızlandı, çok çok daha fazlalaştı. Ben gene buradan merkezi hükümetten özellikle tarım işçilerine ve özellikle de Alanya'mızda ve Antalya'mızda en fazla istihdam edilen turizm işçilerinin desteklenmesi, asgari ücretle donatılması, vermesi, asgari ücret ücretlendirilmesi ve de sigortalarının mutlaka yatırılması gerekliliğini düşünüyorum. Çünkü işçi kardeşlerimizin eğer gerçekten farklı zaruret içerisinde oluşundan dolayı özellikle artık kazanlar kaynamamaya başladı. Gene konteynerlarda çöp toplayan vatandaşlarımızı gördük, yüreğimiz burkularak. Dolayısıyla biz merkezi hükümetten özellikle karşılıksız bu destekleri vermesini ve de esnaf kardeşlerimizin biraz daha hiç olmazsa biraz daha ticaret yapmalarını sağlanması gerekliliğini düşünüyorum. Bu ara dediğimiz gibi yine Büyükşehir Belediye'mizin Alanya'mızda yaptığı çok ciddi hizmetler var. Kanalizasyon döşenmeleri, yol yapımları, bunun yanı sıra bir takım mutat şeyler ve burada dikkat çekeceğimiz nokta halk süt. Önümüzdeki günlerde başlayacak olan halk süte tüm Alanyalı vatandaşlarımızın 2 ile 5 yaş arasında çocukları olan kişilerin Alanya Bel Gov adresine girerek oradan kayıtlarını yaptırarak bu imkanlardan da faydalanması gereklidir diyorum. Bu zaten sosyal belediyeciliğinde bir anlayışı, bir yapması gereken olaylardır diyorum. Buradan gene de ben bu organizasyonlarından dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'e de çok çok teşekkür ediyorum.
Konaklı'nın batı bölgesinin tarımla ve ticaretle en çok uğraşan bölgelerden olduğunu aktaran Karadağ, Mahmutlar bölgesine bir noter açılması söz konusu oldu. Aynı uygulamanın Konaklı'da olmasını ve bir noterin de burada açılmasını talep ediyoruz dedi.
Dediğimiz gibi bu toplantımızı Konaklı'mızda yaptık. Konaklı gerçekten Batı bölgemizin en fazla ticaret ve tarımla uğraşan bir bölgesi ve büyük bir ticari aktivite söz konusu. Biz buradan da gene Alanya'mızda da talep ediyoruz buraya bir noter açılmasını. Çünkü biliyorsunuz Doğu bölgesinde Mahmutlar'da bir noter söz konusu oldu. İyi oldu, vatandaşlarımız orada hizmetlerini daha rahat alacak. Aynı uygulamanın Konaklı'da da olmasını ve bir noterin de Konaklı'da açılmasını talep ediyoruz. Teşekkür ediyorum.